Selam. Ben son bir haftadır şu ana kadar 3 bölüm paylaştım bilene. Yaşar Nuri Öztürk'ün Kur'an tefsirini paylaşıyorum. Sure sure iniş sırasına göre iniş sırasından başladım. Daha önce Sokak TV'de 10 sene önce falan yayınlanmış olan ve inşallah burada Türk milletine gerçek bir hatim indireceğim dediği ve iniş sırasına göre Alak suresinden başlayarak tefsir ettiği o programda ki sadece işte tefsirle alakalı daha çok ayetler hakkındaki görüşlerini bildirdiği bölümleri keserek birleştirerek oluşturduğum videolar bunlar. Çünkü mesela bir sureyi tamamlamak için birkaç tane video izlemek gerekiyordu. Çünkü arasında gündem değerlendiriyordu. Anlarını anlatıyordu derken biraz dağılıyordu konu. Ama oradan da izlemenizi tavsiye ederim. Sokak TV'den şeyde neydi? Şirk karşı değil mi? Öyle bir şey olacak YouTube kanalı. Yani yanılmıyorsam onlar paylaşmış. Orada da çok güzel videolar var. Tamamını da izleyebilirsiniz ama ben direkt gerçekten o Kur'an mealini, tefsirini yani yaptım ki gerçekten de sadece onu ondan dinleyip tam olarak anlamını anlamamız için ve sonunda da inşallah Allah'ın izniyle Kur'an'ı hatmetmemiz için. Ve kendisi dedi ki belki de bu Türkiye'de ilk kez gerçek anlamda Kur'an hat edilmiş olacak bu sayede dedi. İnşallah tamamlayabilmiştir. Ben o zaman bunu bilmiyordum, izlememiştim. Şimdi de daha 3. suredeydim. 4. sureye geldim şimdi. Tamamını izlemedim yani tamamını bitirebildim mi bilmiyorum. Ama şunu da o gün derken işte bugün gördüm. Orada anlatıyor mesela bir 5 izlerim olacak diyor. 5 cilt galiba. Kur'an tefsiri de bitmek üzereydi o zaman. Herhalde de bitmiştir diye umuyorum inşallah. Onu ben ondan da haberim yoktu. Yani Yaşar Öztürk'ün Kur'an tefsiri varmış. Eğer varsa derhal bu 5 cildi alıp derhal okumaya koyulacağım. Hem de öyle bir koyulacağım ki Allah şahidim. Geceleri sabaha kadar böyle anlaya anlaya, hazmede ede, içime böyle yedire yedire okuyacağım Allah'ın izniyle. Ama bu videoları da mutlaka izleyin çünkü burada da dinlemek de çok önemli bir şey. Ben mesela ne yapıyorum? İş yerinde çalışırken 7-8 saat çalışırken kulaklığı takıyorum. Bunları dinliyorum. Çünkü dinlemek o kadar iyi bir şeydir ki beyine girer. Mesela radyo dinliyorsanız beyine girer ve orada kalır. Ve ben çalışırken de konsantrem bozulmuyor. Tam tersi hatta daha da iyi çalışabiliyorum. Takıyorum kulaklığı. Kur'an-ı Kerim'i zaten dinledim kaç kez. Sonra da burada söyleyeyim. Yaşar Öztürk'ün Fatiha'dan başlayarak o tertipe göre onu 2-3 kere dinledim yanılmıyorsam. Erhan Aktaş'ınkini dinledim. Birkaç tane daha farklı vardı. Bir tane mesela Gazi Özdemir'inkini başladım ama bitirmedim onu.
O bana biraz ağır geldi. Ağır geldi derken şunu açıkça söylemem gerekiyor. Gazi Özdemir'de mesela Kur'an'ı mealden daha çok biraz onun tefsir gibi olmuş ama yani sanki çok daha fazla kendi görüşünü katmış içine. Bence böyledir, şöyledir diyerek. Tabii Allah en doğrusunu bilir diyor ama yani bilmiyorum, böyle açık konuşmak gerekirse izlemesi, bitirmesi nasip olmadı. Yapamadım yani. Olmadı. Onun ardından mesela Yaşar Öztürk'ün toplam 8 saat sürüyordu komple Kur'an-ı Kerim <clears throat> meali. Erhan Aktaş'ta 11 saat, bir de bir 7 saat galiba. Ondan neredeyse 20 saate yakın sürdü. O halde Erhan Aktaş'ınkini de çabuk çabuk bitirdim. Çünkü o da çok güzeldi. Ama Erhan Aktaş'ınkini bir kadın seslendiriyor. O da iyiydi ama Yaşar Nuri Öztürk'ünki çok çok daha iyi. Çünkü Yaşar Nuri Öztürk kendisi seslendirmiş. Bir de böyle muhteşem bir ses tonla. Yaşar Nuri Öztürk yani gerçekten onu dinlediniz mi? Yani meditasyona giriyorsunuz. Yani o kadar meditasyon oluyorsun için o kadar mükemmel. Yaşar Nuri Öztürk yani hem çok çok güzel meal hem de dediğim gibi Yaşar Nuri Öztürk öyle bir güzel sesle de yapmış ki okumasından tut hitabı muhteşem yani. Herkese öneririm, mutlaka dinleyin. Ve dediğim gibi Erhan Aktaş'ınki de güzel. Gazi Özdemir'inkini bitiremedim. Çünkü dediğim gibi bana bilmiyorum olmadı yani. Belki ileride bir daha denerim ama ben böyle saf, güzel meal yani çok yorum okumadan sadece meal dinlemek istiyorum. O da dediğim gibi Erhan Aktaş'ınki de güzeldi ama Yaşar Öztürk'ünki muhteşemdi. Ve şimdi de tabii ki bu şeyi bulunca ben tefsir olarak daha da hoşuma gitti. Çünkü ben meali Türkçesini, çevirisini, onun üstüne de ne anlattığını, bizden ne istediğini anlatıyor. Bu muhteşem bir şey. Ufkunuzu açıyor. Öyle bir bakış açısı veriyor ki size. Ana diyorsunuz. Doğru ya, bu ayet bunu istiyor, bunu anlatıyor diyorsunuz. Muhteşem ve tarihten örnekler de veriyor tabii ki. Yani söyleyecek bir şey yok. Ben mesela bilmediğim o kadar çok şey öğrendim ki o videolarda. Onları da zaten ben Kur'an o mealin tefsirinin alakası olmadığı mesela bir yerde Hazreti Ayşe'nin birisinin Kur'an'ı hatmettiğini görmüş ama böyle hızlıca okuyormuş, böyle makine gibi. Hazreti Ayşe demiş ki sen ne yapıyorsun demiş. Yani niye böyle okuyorsun? Bir yavaş okusana. O demiş ki Kur'an hatmetmek istiyorum. Ne kadar hızlı okursam o kadar iyi demiş. Mesela orada Hazreti Ayşe demiş ki Kur'an'ın sizden istediği tam tersidir. Okuduğunuzda yavaşça okuyun, anlaya anlaya okuyun. Hatmetmek onu illa bitirmek demek değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumaktır zaten hatmetmek. Ve ben bunu tabii ki bunun böyle olduğunu biliyordum ama Hazreti Ayşe'nin böyle şey dediğini bilmiyordum mesela. Yaşar Öztürk bunları örnek vererek de aslında okumanın, hatmetmenin ne olduğunu mükemmel bir şekilde anlatıyor. Ve tefsir yaparken de dediğim gibi bu tarihi olaylara değinerek muhteşem bir şekilde önümüze koyuyor her şeyi.
O yüzden bunu mutlaka izleyin. Ve ben dediğim gibi mealden alakası olan, tefsirden alakası olanları komple kesiyorum. Sadece o surenin tefsiri olarak koyuyorum kanalımda. Orada oturacaksınız. Sadece onu göreceksiniz. Bir de ben onun üstüne yapay zekaya da soruyorum. Onun fikrini alıp onu da koyuyorum onun içine. Ve çok o da güzel oluyor. Çünkü onu da görüyorsunuz. Tarafsız sonuçta bu yapay zeka. Bunun üstüne de ayrı dediğim gibi öbür bölümlerde Yaşar Öztürk'ün görüşleri yine tabii ki dini anlatı şeklinde. Onları da kesip onları da ayrı video yapıp onları da koyuyorum. Yani bu ara yani buna ağırlık veriyorum. Verdim ve inşallah bu ara bu tefsir konusunu bitirmek istiyorum. Bitirip kendim de tekrar oturup hepsini izleyeceğim. Zaten ben yaparken de izliyorum, ister istemez dinliyorum. Bir daha dinlemek istiyorum. Ve daha sonra dediğim gibi o tefsir bitmişse onu da hemen ondan almak istiyorum ben de yerinden. Artık nereden alacaksam bilmiyorum. Burada Frankfurt'ta olur belki. Onu oradan alacağım Allah'ın izniyle. Ve onu da her gece okuyacağım böyle. Yavaş yavaş anlaya anlaya. Tabii ki sadece meal okudunuz mu hemen anlayamayabilirsiniz bazı şeyleri ama o tefsir olacağı için muhteşem olacak. Çünkü Yaşar Öztürk'e bakın, sevseniz de sevmeseniz de, her dediğine katılsanız da katılmasanız da, ki ben de %100 her dediğine katılmıyorum yani. Ben illa ki kim olursa olsun, ne kadar çok seversem seveyim, illa katılmadığım noktalar olacaktır. Çok doğal bir şey bu. Onda da vardır. Sizin de katılmadığınız yönler olabilir ama emin olun katıldığınız yönler bir o kadar fazladır. Ve emin olun anlattığında o dediğine alan bu böyle miymiş diye şaşıracaksınız ve inanacaksınız gerçekten de. Çünkü çok mantıklı ve ispatlı adam yani önünüze koyuyor. Bazı konularda da belki de diyeceksiniz ki ufkunuzu açacak bu ve sizin başka bakış açısına bakmanızı sağlayacak. Yani öyle ve böyle Yaşar Öztürk'ün meali ve üstüne de bu tefsiri ufkunuzu acayip genişletecek, gözünüzü çok güzel açacak. Onun için onu seven de sevmeyen de bence bunları izlemesi lazım. Seven de sevmeyen de o tefsir okuması lazım. Bunu buradan duyurmak istedim. Allah yardım eder. Allah inşallah nasip ederse bunu en kısa zamanda hepsini paylaşmak istiyorum. Mesela ben bunu şu anda bugün mesela neydi? Müzemmil suresini iş yerinde yaptım. Dün de Kalem suresini iş yerinde yaptım. Bugünkü tabii daha kısaydı. 20 ayet ama Kalem suresi 52 ayetti ve bütün günümü yedi. Ben bantta çalışıyorum. Bantta çalışırken bunu dinliyorum. O bölümlere geldiği zaman tefsirle ilgili onu hemen kayda alıyorum ve Allah'ın izniyle sonra bunları birleştiriyorum ve paylaşıyorum. Yani çalışırken yanı sıra bunu yapmaya çalışıyorum. Yani öyle kolay bir iş değil bu ama Allah bize öyle bir nimet vermiş ki bugün bu çağda Telefon elimizde, akıllı telefon, yapay zeka elimizde. Yani her şey çok daha basit. Bunu değerlendirmek lazım. Allah'ın izniyle inşallah doğru yolu buluruz. Yanlış yoldaysak Allah bizi doğru yoluna iletsin inşallah. Ama eğer doğru yoldaysak Allah bizi o yoldan asla ayırmasın. Kimsenin de ayırmasına izin vermesin. Ve bundan sonra da Kur'an-ı Kerim'i daha da iyi anlayarak, kavrayarak, Kur'an'ın bize istediğini yaparak, kendimizi daha da geliştirerek, daha da donanımımızı arttırarak gerçekten çıkıp en yakınımızdan başlayarak herkese bunu tebliğ edelim, anlatalım. Allah'ın istediği gibi. Ve örnek olalım insanlara. İnsanların bizi anlaması bile onlara örnek olup öyle anlamalarını sağlayalım. Önce sözle, ondan sonra örnek olarak illaki anlar, anlamazlar zaten ona kendileri bilir. Çünkü Allah'ın istemediği zaten kimse de iman etmeyecek. Bunu da biliyoruz. Onun için peygambere bile Allah diyorsa ki sen sadece tebliğ et, gerisine karışma. Biz de ancak o kadar yapabiliriz. Neyse. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.